Merhaba arkadaşlar, bilgisayar ağlarında üçüncü sorumuzda, pardon dördüncü sorumuzda yine birlikteyiz. Ee, şu ana kadar üç tane soru çözdük. Bunların hepsi I P a, subnetting, I P adresleme ile ilgili olan sorulardı. Ee, bu dördüncü sorumuzda yine alt ağ, e, I P adresleri ile ilgili olan bir soru. Yine sınavda yirmi beş otuz puanlık çıkabilecek, e, soru türlerinden bir tanesi. Ee, diğer örneklerimde de söylediğim gibi ilk defa bu örnekleri çözen arkadaşlarımız hemen anlayamayabilir. Bunları elleten kendileri tekrar etmesi gerekiyor. Kendilerine kısa kısa açıklamalara yazması gerekiyor. Bazı şeylerin üstünde sık sık duruyorum böyle. Yani sık sık orayı vurguluyorum. Duruyorum demeyeyim de. E, yine o kısımda bayağı bir üstüne durduğum kısımlar varsa onları siz not alın kesinlikle. Çünkü e, öğrenmenizi daha hızlandıracaktır. Tabii, e, birkaç kere zaten videoları izlediğiniz zaman, e, bayağı bir örnek çözmüş olacağım. Yani not almasanız bile gibi yine bir kısım şeyler aklınızda oturacaktır. Yani çok zorlamayan bir I P adresleme sorusu gelirse bunu yapacaksınızdır. Zaten çok da zorlayacak bir şey yok. Vereceği şeyler belli. Elde edeceğimiz şeyler belli. Bu arada arkadaşlar hocanın sınav soruları tiplerini görmüşsünüzdür. Geçmiş sınav sorularına bakarak. Ee, şekil olarak benzemeyebilir ama soru bu arkadaşlar. Sorular bunlar yani. Bu şekilde sorar soruları. Ee, geçmiş sınavlarda zaten sormuş olduğu, e, sorulardan arkadaşların aklında kaldığı kadarla veya geçmiş sınav sorularına bakarak bu soruları yazdık. Bunların cevaplarını da cevaplamaya çalıştık. Ee, bazı kısımlarda işlem hataları yapabilirim anlatırken. Bunları yorumların altına söyleyebilirsiniz. Şu an iki bin on yedi yılındayız. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi iki belki. O zaman da izlendiği zaman hala izleniyor olursa bana sorular sormak isteyen arkadaşlarım olacaktır. Yine tabii sorabilirler ama ben bu soruları cevaplayabilmek için videoyu tekrar baştan izlemem gerekecek. O yüzden, e, diğer videoda anlayan arkadaşlar da videodaki yorumlarda soru soran arkadaşlara yardımcı olursa sevinirim. E, bu örneğimizde bize alt ağ maskesi verilmiş. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli iki nokta sıfır şeklinde bir alt ağ maskesi verilmiş. Ve bize bu alt ağ karşılık, e, alt ağ maskesine karşılık bir alt ağ adresi verilmiş. Bu alt ağ adresinde bize şu soru işareti olan kısımda, e, verilen kısım aslında şu subnet numarası verilir orada. Subnet numarası verilmemiş. Yani bu kısımda subnet numarası değil, özür dilerim. Subnet num-, numarası veriyor da A numarasıyla subnet numarasının toplamı verilir şu soru işareti olan kısımda. Bunu da aklınızın bir kenarına yazın arkadaşlar. Bu arada bizim, e, hangi sınıf olduğunu anlamak için bir yöntemimiz vardı. Neydi o yöntem? <clears throat> Şu kısma yazayım ben. E, hatta şurayı biraz genişleteyim, şuraya yazayım. Eğer bir adres A sınıfıysa, A sınıfı olan adres, karakteri büyüteyim. E, kaç aralığında olacaktı? bir ile yüz yirmi yediyi almayayım. yüz yirmi altı arasında olacaktı. B sınıfı bir adres, e, ne olacaktı? B sınıfı adres yüz yirmi yediyi yine almıyorum. yüz yirmi sekiz ile yüz doksan bir arasında olacaktı. C sınıf adresimiz ise yani yüz doksan iki de C sınıf adresinin içine dahildir. iki yüz yirmi üç arasında olacaktı. Bunu da kenara not olarak koyalım. Burada bakıldığı zaman alt ağ maskesinde şu ilk, e, bölmedeki kısım, noktadan önceki bölmedeki kısım bize, e, A numarasını buradan öğrenebiliriz. Çünkü buradan hangi sınıfta olduğunu öğreneceğiz. yüz kırk hangi aralıktaydı? B sınıfı aralığında. O zaman B sınıfıdır bu. İlk on altı bit B sınıfı için ayrılmıştır Ee, diyebilirim. B sınıfı yüz kırk B sınıfını ifade ettiği için ilk on altı bit sabittir, değişmez. O zaman alt ağ maskesinde iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, on altı B sınıfı olduğu için burası standart olarak kalacaktır. Şu iki yüz elli iki olan kısım bize neyi ifade ediyor? Subnet numarasını verecektir. Yani bu bizim iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki tane iki yüz elli beş B sınıfı, bu bize telekom tarafından verilen sabit bir A numarası iken iki yüz elli iki subnet numarası A yöneticimiz tarafından verilen bize bir numaradır. Bu iki yüz elli ikiyi biz, e, açarsak nasıl açarız biz bunu? Hemen şu şekilde ben size, e, binary hexadecimal converter var. Hexadecimal'den binary'e çevirelim. E, aslında çok basit. iki yüz elli ikiden üç çıkarınca, iki yüz elli beşten üç çıkarınca iki yüz elli iki kalmayacak mıdır? E, çok basit bir şekilde çeviriyoruz ama ben burada göstereyim size. Görüldüğü gibi şu en baştaki üç bit, yani bir ve iki toplamı üç yapar. iki yüz elli beşten çıkardığımız zaman iki yüz elli iki kalacaktır. Ne olur? altı tane bir, bir tane, iki tane sıfırla biz burada neyi ifade ediyorduk arkadaşlar? Ee, subnet numarası. O zaman ne olur? altı tane bir ile ifade ediliyorsa subnet numarası iki yüz elli iki altı tane bitle gösterildiği için altı tanesi subnet için ayrılan kısımdır. Diğer soruyla aynı mı? Değil. O zaman biz şunları bir değiştirelim arkadaşlar. Şunları siliyorum ben izninizle. Sildim. Subnet için ayrılan numaramız neydi bizim? iki yüz elli beşi iki yüz elli iki açtığımız zaman altı tane bitle ifade ediyoruz iki yüz elli ikiyi. Yani şu şekilde de bulabilirsiniz. iki üzeri n büyüktür iki yüz elli iki. N'in kaç olması gerekiyor? altı olması gerekiyor. Ee, değil mi? Burada şimdi arkadaşlar, ya durun ben hesaplayayım onu. altı olması gerekiyor dedik de. İnşallah altı olması <laughs> gerekiyordur hemen. Hesaplayacağım onu. Sonra altı kaç yapıyormuş? altmış dört. Demek ki o olmuyormuş arkadaşlar. iki üzeri oradan hesaplanmıyor. Ee, bir önceki soruda aslında o yöntemi kullanabilirsiniz dedim ama o yöntem her zaman işe yaramıyormuş arkadaşlar. Yani iki yüz elli ikiyi açtığınız zaman kaç bitle ifade ettiğiniz önemli. Açıldığı zaman altı tane e, bir, iki tane sıfırla yani ifade ettiğiniz için altı tanesi bir olduğu için altı tanesi subnet bitimiz oluyor. Anladınız zaten siz burayı nasıl olduğunu. Anlamadıysanız yorumlarda sorabilirsiniz veya diğer videoları izleyebilirsiniz. on altı on altı otuz iki yapar. on daha eklersek makine için ayrılan bit sayısını da bulmuş oluruz. on bit de makine için ayrılmıştır. Şunu da şuraya taşıyayım. Oldu mu? Güzel oldu. Şunu da şöyle taşıyayım. Görüldüğü gibi A numaramız on altı bit, subnet numaramızı altı bit, makine numaramızı ise on bit şeklinde bulduk. Bu şimdi bizde arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, Biz şuradaki soru işaretini aslında bulduk. Nasıl bulduk? Bu aslında iki bin on ikide vize sorusu olarak çıkmış. Şurada görmedim, yeni gördüm. Vize sorusuymuş bu iki bin on ikide çıkan. Ee, burada hangi sınıf olduğunu B sınıfı olarak çok rahat söyledik. B sınıfıdır arkadaşlar bu. Makine ve alt A demiş burada. Yani makine sayısı ve alt A sayısını sormuş. Nasıl buluyorduk makine sayısını ve alt A sayısını? Birazdan onu da göstereceğim. Hatta onu hemen göstereyim. B sınıfı olduğunu bulduk. Makine ve alt A sayısını bulalım. Makine sayısı için makine için on bit ayırdık ya biz. on biti ne yapıyorduk? iki üzeri on eksi iki. Her zaman bunu kullanıyoruz. iki üzeri n eksi iki. E, makine sayısını soruyorsa makine için ayrılan bit sayısını n yerine koyuyoruz. iki üzeri on eksi iki ne yapar? bin yirmi dört eksi iki. bin yirmi iki olması gerekiyor buranın. Özür dilerim, tekrardan burası yanlış olmuş. iki üzeri altı bu ise bizim altı A sayımızdır. Ee, subnet numaramız kaçtı? altı bitti. altı biti biz e, subnet numarası olarak ayırdığımız için subnet demek zaten bizim alt ağlarımızı gösterir. Yani Türkçe karşılığı tam olarak neyle ifade ediliyor bilmiyorum onu gerçekten. Ee, hoca zaten bunları subnet diye sormuyor da Türkçe olarak sorar sınavda. Ee, o konulara dikkat ediyor hocamız. iki üzeri altı altmış dörttür. Eksi iki ne yapar? altmış dört eksi iki altmış iki tane alt ağımız vardır. Umarım anlamışsınızdır. iki üzeri n eksi iki formülünü kullanıyoruz. Makine için makine bit sayısını, subnet için subnet bit sayısını yazıyoruz. Onun dışında bu makine kaçıncı alt ağdadır diyor. Ee, bu makinenin kaçıncı alt ağda olduğunu bulmak için makinenin I P numarasını bulmamız gerekecek. İlk önce ben ne yapayım şurada? Maskeyi bir yazalım. Bunları da bulalım hazır bulmuşken. Çünkü sınavda hepsini birden soruyor. First makine, last makine. Bunların tamamını soruyor. Broadcast'i soruyor. Zaten broadcast'i ve e, broad broadcast'i ve e, ne mi network'ü ya? Main main network'ü bulduğunuz zaman zaten e, yani broadcast ve bir de alt A, A, alt A var. A adresini bulduğunuz zaman ilk makine ve son makine çok rahat buluyorsunuz. Biz şimdi burada bizde şık, şıklardan istenen ilk iki şıkkı bulduk. Diğerlerini inceleyelim. Maskemize bakalım. Subnet maskemiz. Neydi bizim normalde B sınıfında olduğu zaman maskemiz ne oluyordu? iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır, sıfır, sıfır. Ama biz burada bir maskeleme yaptığımız için, alt A'lara bölme işlemi yaptığımız için A maskemizi değişecektir. Yani subnet maskemiz oluyor bu. Alt A maskesi değil de diğer bir maskemiz, ikinci maskemiz iki yüz elli beş, iki yüz elli beş nokta e, subnet e, bitlerinin tamamının bir olduğunu düşünün. Yani altı tane bir olduğu zaman ne oluyordu? iki yüz elli iki. Zaten burada verilmiş sıfır. Bunu açmışız zaten burada. Yaptığımız tek şey bu. A adresimiz ise Şunları da hatırlatayım tekrardan. İlk videoda zaten bunları söyledim, yazılıydı. Ee, alt A maskesini bulurken e, A numaraları ve subnet numaraları bir olur. Geri kalan her şey sıfır olur. Ya da şöyle de düşünebiliriz. I P birleri sıfır olur. Geri kalanların tamamı bir olur. Bu şekilde e, subnet maskımızı bulabiliriz. A numarası dediğimiz şey ise e, ilk iki kısma dokunmuyorduk zaten A numarasında. yüz kırk ile bir bu bizim zaten sabitti. Şu kısım dokunmuyoruz buraya. A numarasını bulurken e, subnet'i aynı bırakıyoruz. E, geri kalan I P bitlerini ise sıfır alıyoruz. I P'leri sıfır aldığımız zaman şu on bit sıfır olur. altı tanesini de aynı bıraktığımız zaman e, ne olarak bulmuştuk biz onları? Yani yüz kırk sekizi aynı olarak bıra-, bırakıyoruz subnet maskımızı. A numaramızı bulmuş oluyoruz bu şekilde. E, şu yani yüz kırk nokta bir altı bit subnet için on bit de makineye. Biz burada I P adresimizi nasıl buluyorduk? A adresindeki yüz kırk sekizi açtığımız zaman şu şekilde açılıyor. bir sıfır sıfır bir sıfır bir sıfır sıfır. Hemen şurada isterseniz açayım yüz kırk sekizi size. Bunlar tek tek elle açmaya uğraşmayacağım çünkü. Ya bir iki sıfır bir sıfır bir sıfır sıfır. Aynısı değil mi? Aynısı. Ee, şuradaki altı bitimiz bizim ne için ayrılmıştı? Subnet için ayrılmıştı. Subnet için olanları aynen geçiriyoruz. I P numarasını bulmak için neydi? onuncu e, kaçıncı makine diyor? iki yüz yetmiş birinci makine dediği için, e, iki yüz yetmiş biri açalım bakalım neyle ifade ediyoruz. Şu kısmı değil. iki yüz yetmiş bir açalım. iki yüz yetmiş bir. Convert edelim. Şurada görüldüğü gibi on tanesini alacağız. iki, dört, beş, iki, dört, beş. Nasıl açılıyormuş? Hemen şurada bakalım. Ee, sıfır, bir, dört tane sıfır. Doğru mudur? Şurası sıfır olacak. Ee, şurası sıfır olacak. Burası bir olacak. Bakalım öyle mi yapmıyoruz? I P numarasında. Yani, e, şu on bit olan kısma şu kısmı yazıyoruz. Şu ifadeyi yazıyoruz. Ee, taradığım ifadeyi yazıyoruz şu kısma. Ee, subnet'i ise aynen şu yukarıdakini indiriyoruz. bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir. Daha sonra şu kısımdan devam ediyoruz. sıfır, bir. Ee, o zaman bu kaç olarak çıkar? Onu da şöyle göstereyim isterseniz. Binary'den hexadesimale çevireceğiz bu sefer.
Yanlış oldu, o sitenin adıydı. Şu yukarıdaki kısmı bulalım önce. Binary'miz neydi? Şu subnet aynıydı. bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir. Diğer kısmımız neydi? sıfır, bir. sıfır, bir. Bakalım I P adresinin üçüncü bölmesi yüz kırk dokuz olarak çıkıyor. Bakalım yüz kırk dokuzu mu bulmuşuz I P adresini. Burada yazılmamış, yarıda bırakmışız biz örneği. I P adresinin bu kısmı yüz kırk dokuz olacak. Bizim bulacağımız I P. Bu ilk makinenin adresini falan yazmışlar burada. Ee, daha sonra makinenin I P adresi yani yüz kırk dokuz. Şu kısım ise şu kısımdan gelecek. sekiz tanesini alacağız. dört, sekiz. Burası da kopyala. on beş. Bu makinenin I P adresi yüz kırk nokta bir nokta yüz kırk dokuz nokta on beş olacaktır. Burada verme, yazmamışız ama I P adresi bu. Ben şuraya yazayım isterseniz, izniniz olursa hemen. Ee, yüz kırk nokta bir nokta yüz kırk dokuz nokta on beş. Bizim makinemizin I P adresi bu olur arkadaşlar. Daha sonra biz I P adresini burada yarım bırakmışız. Ee, hesaplaması zor olduğu için sanırım. Ben burada hemen iki dakikada sitelerini hesapladım. Alt ağ maskesini bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Alt ağ maskesi dediğimiz şey, e, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş sabitti. Geri kalan, e, subnetleri de bir yapıp I P'leri sıfır yapıyorduk. Yani burada I P'lerin tamamı sıfır yapılır. Geri kalanların hepsi bir yapılır. Geri kalan ne kalıyor? Şurada göstereyim. A numarası ve subnetler ne olur? Toplamda yirmi dört tane bir olacak. on tane de, e, yirmi iki bit bir, e, on tane de sıfır olacak. Ne olur? E, alt ağ maskesi iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli iki nokta sıfır olur. A adresine baktığımız zaman A adresi yine, e, buradaki I P'lerin tamamı sıfır olur A adresinde. E, geri kalanların hepsi aynı olur. Geri kalanlar aynı olduğu zaman ne olur? yüz kırk nokta bir nokta yüz kırk sekiz nokta bir olur. İlk makine ise, e, A adresine, yani bizim A adresimize bir eklenerek bulunur. E, Broadcast'e bir çıkardığımız zaman broadcast'i nasıl buluyorduk? Broadcast'i de göstereyim hemen. Broadcast'i bulmak için A numarası aynı kalır. Subnet no ve makine numaralarının tamamı bir olur. Subnet no ve makine numaralarının tamamını bir alırsak Ah, pardon, broadcast'te makine numaralarını bir alıyoruz. Geri kalanların hepsi aynı oluyor. Makine numarası on, on tane bir vardı burada. Şurası zaten iki yüz elli beş olur. Şurası da yüz elli bir oluyormuş. Yani şurasının ikisinde bir yapıldığı düşünülürse üç ekleyeceğiz yüz kırk sekize, yüz elli bir yapar. Son makine ise bundan bir çıkarak buluyoruz. yüz kırk nokta bir nokta yüz elli bir nokta iki yüz elli dört şeklinde bulunacaktır arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir yer olursa yine soruların altında, videoların altında sorabilirsiniz. Burada yaptığımız şey yani gayet açık ve net arkadaşlar. Ee, sadece şurada bize verilen A adresi, A maske, hangi sınıf olduğunu buluyoruz. Sınıf sa-, sabit olan kısımları işaretliyoruz. iki yüz elli ikiyi açtığımız zaman bize subnet'in bit sayısını verir. altı bit ile gösteriliyor. Subnet için ayrılmış biti. Geri kalanlar ise iki otuz ikiden çıkardığımız zaman biz buradan makine numarasını bulacağız. Bu şekilde soruyu anlatmış oluyoruz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer varsa yine soruların yorum kısımlarında sorabilirsiniz. Bu arada yani üç tane video oldu şu an. üç tane mi? dört tane oldu. I P adresleme ile ilgili. Ne kadar video varsa hepsini izleyin arkadaşlar. Sizden tavsiye ediyorum. Çünkü hepsi farklı tiplerde sorular olabiliyor. Umarım faydalı oluyordur. Hepinize derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diyorum. Bilgisayar ağları gözünüzü korkutmasın. Hoca gerçekten zorluyor ama yani rahat olun, geçersiniz diyeceğim. Bunları tamamen çalıştıktan sonra. Zaten sınavda sorulabilecek kaç tip soru var? Toplamda üç tip soru çıkıyor. Bunlardan bir tanesi zaten I P adresleme. Bir tanesi backoff kesin çıkıyor. Ee, yani backoff ve A T M çıkma ihtimali olan bir şey. Bir A veriyor. Bu A ile ilgili e, şuna şu paket yollanırsa ne olur? Şurada e, collision domain, broadcast domain, o tarz sorular çıkıyor. Onlar da biraz yoruma dayalı. Yani backoff'la I P adreslemeyi öğrenin. Çok rahat bir şekilde dersi geçersiniz diyorum. Ama gerçekten sorular biraz da çok hocanın e, farklı tipte sorulabilecek sorular değil ama bir şekilde soruyor. Hoca farklı tipte bu soruları. Aynısını sorsa bile yapamıyor insanlar. Bu yüzden hoca aslında soru stilini de pek değiştirmiyor. Ee, tekrardan hepinize kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.